Matematik hesaplamaları da yapabiliyor. Onun haricinde aslında eski bir arama kurtarma köpeği.
Onu ben bile yapamıyorum. Hmm.
Ama gönüllü yaptığı bir iş zaten o da.
Evet.
Onun haricinde oyunculuk yapıyor. Yapması gereken neyse her şeyi oynayabiliyor.
Aktörlüğünü gördüm. Matematiğini nasıl öğrendi? Yani bu hani bir yandan da hep bu
Dost gel
hayvanlara hani bu işleri öğretirken nasıl öğrettiğiyle ilgili hep şeyler vardır, sıkıntı vardır değil mi?
Şimdi şöyle,
Severek mi öğretiyorsunuz yoksa başka bir şekilde mi?
eğitimlerde farklı ekoller vardır.
Evet.
Ben pozitif eğitimciyim ve pozitif eğitim tekniğiyle eğitiyorum.
Hı hı.
Pozitif eğitimde nedir? Köpeğin davranışlarını teşvik ederek ödüllendiriyoruz ve ceza sistemi yok. Ya bu şekilde sevgiyle
Ay canım benim.
Ay canım benim.
Peki.
ya dünyanın en gelişmiş modern eğitim tekniklerini kullanıyoruz.
Toplama çıkarma mı yapıyor? Nasıl yapıyor?
Toplama, çıkarma, çarpma, karekök alma.
Sorsun mu bizim arkadaşlar?
Tabii sorabilirler. Yalnız havlama sayısıyla cevap
Var mı sormak?